Evet sayın seyirciler. Bugün bu görev biter bitmez level atlıyoruz. Aynen öyle. Bitmek üzere görev. on dokuz level oluyoruz. Gemiyi göstereceğim. Ee, Europa'ya başlayalı biraz oldu. yirmi iki Pro'dayız şu an. Oynuyoruz, bakalım neler olacak. Hadi lan yirmi üç kesin artık. Bir gruba girdim, o gruptakiler kesiyor. yirmi dört oldu. Hadi oğlum. Sabotör kesen yok amına koyayım. Ha şu kesiyor. Bir şey. Hadi oğlum. Evet güzel. on dokuz olduk. Şimdi on beş oldu. Şimdi gidip görev alacağız. Bakalım ne görevler var. on dokuz level olduk. Ben burada bir durduruyorum. Şimdi gemiye bakıyoruz arkadaşlar. Ne var ne yok. Gördüğünüz gibi droidler hemen hemen full. Ee, Pro. Gerçi bir, iki, üç, dört tane eksikmiş. Gemiden çekeriz. Gemide de Asmodeus'lar var. Sadece üç dört tane L F dördümüz var. Onun dışında gemi tamamlandı sayılır. Şu modülü aldım. Neredeyse bütün gemiler için yüzde beş hasar. Bitle aldım bunu. Şu bit şey var ya, Mimes etkinliğinden. Ee, üç level düşman bulucu dışında petin bir sike yaradığı yok. Şu an pete uridium harcamak istemiyorum. Geminin aşağı yukarı hali bu. Ee, bununla kasılıyorum uçarla. Solace'le. Skylab'i ne yaptık? Skylab bu sekiz oldu Seprom. Seprom çalışıyor şu an. Ee, bu da olduğu zaman şey yapacağız. Argelerimizi basacağız. Primarium'u level bastık. Bu Primarium biter muhtemelen sabaha kadar. Ancak yapacak bir şey yok. on sekiz uridium diyor. Sabah bitiririz onu olmadı. Çekebilsin diye. Onun dışında Primarium'ların falan level'ı yüksek. Her level her saat altmış bin veriyor. Bunları yirmi yapmadan şunları basmayacağım bir daha. Çünkü bitiyorlar ve level basamıyorum bu sefer. Bunlar bu seviyede iyiler bence. sekiz seviyede. O şekilde arkadaşlar. Ee, onun dışında bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atıp abone olun. yirmi level olup modülleri çekiyoruz. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.